Merhaba arkadaşlar. Masumlar Apartmanımızın bu haftaki yeni bölümünde neler oluyor? Naci Safiye'yi bırakıp gidecek mi? İnci ve Han ayrılıyor mu? Gülben yaşadığı bu korkunç olayı atlatabilecek mi? Naci Safiye aşkının kalbini mi gömecek? Esat ve Esra arasında aşk başlayacak mı? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Hadi o zaman videomuza geçelim. Masumlar Apartmanı dizimizde çok izleyeceğimiz sahneler bizi bekliyor. Gülben yaşadığı bu korkunç olayı bir süre daha atlatamayacak. Han ise kendine kızmaya devam edecektir. İnci Han'ın içinde olduğu bu durumda ona en büyük destek olan kişi olacaktır. Han kendi için her suçladığında İnci onun iyi niyetten bu durumu yaptığını hatırlatacaktır. Ama Gülben ve Safiye için aynı durum söz konusu değil ne yazık ki. Onlar kendini çok kötü hissedecekler. Uzunca bir süre evde herkesin arası soğuk olacak. Ama Gülben Safiye'nin onun yanında oluşlarından sonra ablası Safiye daha iyi olmaya başlayacaktır. Öte yandan Naci, Safiye'nin verdiği tepki üzerinden bir şok içerisine girdi. Naci asla Safiye'yi bırakıp gitmeyecektir. Cüneyt'i kıskandırayım derken Esat'ı kullanan Esra yavaş yavaş Esat'a aşık olacaktır. Gelecek bölümlerde ikilinin aşkını göreceğiz. O zaman da Gülben çok büyük kötülükler yapacaklar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha da sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı, daha çok analiz için de kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.